Ne oldu bu televizyona ya?
Bilmiyorum vallahi anne.
Bir bakayım hele.
D J Numan Karaca Live.
Hemen bir televizyon tamircisi çağırmam lazım. Müge Anlı'yı kaçırmamam gerek.
Şak şak televizyonculuk, buyurun.
Merhaba ustam. Benim televizyonum bozulmuş da onun için aramıştım.
Neyi var ablacığım televizyonun?
Vallahi bilmiyorum usta. Ekran birden karıncalandı. Hiçbir şey görünmüyor.
Tamam ablam, siz konum atın, ben hemen geliyorum.
Tamam ustam, hemen atıyorum.
Hadi bakalım Çırak Efendi, yeni bir iş çıktı, gidiyoruz.
Tamam usta.
Malzeme sandığını almayı unutma.
Tamam usta, aldım bile.
Yaşasın, televizyoncu geldi galiba. Televizyon tamircisi mi?
Evet ablam, iyi günler. Televizyon arızası için gelmiştik.
Evet, televizyon arızası için gelmiştik.
Hoş geldiniz. Buyurun buyurun.
Burada bir arıza gözükmüyor. Çanakta sıkıntı olabilir.
Evet, çanakta sıkıntı olabilir.
Çanaklardan da.
Tamam o zaman bakalım hemen. Hadi çırak, takıl peşime.
Tamam usta.
D J Numan Karaca Live.
İşte çanak bu.
Helal olsun usta. Senin gözünden de hiçbir şey kaçmıyor.
Ne alakası var çırak? Kabloyu takip ettim, buldum.
Demek ki o kadar da akıllı değilmişsin.
Bırak hadi gevezelik yapmayı da ne arızası varmış bakalım.
Evet usta, hadi bakalım.
Aha da buldum. L N B kablosu yerinden çıkmış.
Hemen takalım o zaman.
Şş, olur mu öyle çırak efendi? Biraz uğraşalım ki çok uğraştık deyip çok para alalım.
İyi de o para alamaz mı usta?
Boş ver haramı çırak efendi. Hadi birkaç el pişti dönelim.
D J Numan Karaca Live.
İşte çanak bu.
Helal olsun usta. Senin gözünden de hiçbir şey kaçmıyor.
Ne alakası var çırak? Kabloyu takip ettim, buldum.
Demek ki o kadar da akıllı değilmişsin.
Bırak hadi gevezelik yapmayı da ne arızası varmış bakalım.
Evet usta, hadi bakalım.
Aha da buldum. L N B kablosu yerinden çıkmış.
Hemen takalım o zaman.
Şş, olur mu öyle çırak efendi? Biraz uğraşalım ki çok uğraştık deyip çok para alalım.
İyi de o para alamaz mı usta?
Boş ver haramı çırak efendi. Hadi birkaç el pişti dönelim.
D J Numan Karaca Live.
Aman desinler desinler şeker yesinler. Şu kuş Tamamdır ablacığım, televizyonunuz açıldı.
Artık rahat rahat Müge Anlı'yı izleyebilirsiniz.
Teşekkür ederim. Ellerinize sağlık. Peki ne arızası vardı çanağın?
Çanağın bir arızası yoktu. Üzerindeki L M B yanmıştı sadece.
Biz de yeni eğlendi taktık.
Peki borcumuz ne kadar?
L M B parası dahil toplam yedi yüz T L.
Evet, toplam yedi yüz T L.
yedi yüz T L çok değil mi ya?
beş yüz T L L M B fiyatı, iki yüz T L de bizim el emeğimiz. O kadar uğraştık yani ablacığım.
Evet ablacığım, o kadar uğraştık yani.
Neyse, ellerinize sağlık. Ben paranızı getireyim.
Bir o yana bir bu yana dönüver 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 bana. Kurban olsun bu can sana, geliver geliver geliver.